Araziden topladığımız mantarları öncelikle uygun şartlarda kurutmamız gerekiyor. Ee, yaklaşık toplama tarihi ve teşhis edenler gibi bilgileri yazıp e, poşetin içerisine koyuyoruz. Mesela bu türümüz, burada bakabilirsiniz. Sonra mantarımızın ismini yazıyoruz. Fungarium numarası örneğin sekiz yüz bir. Ee, hangi kutu içerisinde? altı, yedi, sekiz, dokuz, yaklaşık on yaşında bu mantar. Şunların her biri e, sene halkaları. Aynı ağaçlardaki gibi. Şurada anlatayım. Etiket bilgisinde mantarın e, ismi, nereden toplandığı, kim tarafından toplandığı, kilitli poşetlerimiz içerisine bunu koyarak e, mantarımızı familya şeklinde düzenleme yapıyoruz biz. Alfabetik olarak onların içerisine saklıyoruz. Herhangi bir araştırmacı burada herhangi bir örneği görmek istediği zaman e, ismini söylediğinde bilgisayarda kayıtlarımız var. Oradan bakarız, e, rahatlıkla bulabiliyoruz. Çünkü burada numarası da var. Fungaryum numarası. Örneğin bunun bin yedi yüz yetmiş altı yirmi altı yıllık bir örnek. Şu örneğimize bakalım. Onun ne zaman bizimkiler böyle saklanıyor. Yerini, gerekli bütün e, bilgileri bulabiliriz. Tabi burada ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Sadece bir genel... Buranın kuruluşu e, araştırma merkezi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kuruldu. Oldukça eski mantar çalışmalarına göre ve o günden bu yana e, mantar örneklerini topluyoruz. E, Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinden olduğu için bir e, geniş perspektifte örneğimiz var. Diğer fungaryumlardan e, ayıran özellik olarak. Ayrıca örnek sayımız da fazla. Öğrencilerimiz burada staj yapabilirler ve mantarları öğrenmek için e, geliyorlar. Mantarların özelliklerini, e, neye yaradıklarını, hangi e, amaçla kullanılabileceğini. Çünkü burada biz sadece depolama şeklinde değil, aynı zamanda da bunların laboratuvar aşamalarını da yapıyoruz. İşte mantarların gıda alanında kullanımına bakıyoruz, e, tıp alanında kullanımına bakabiliyoruz. Kanser önleyici özellikleri veya viral enfeksiyonları önleyici özelliklerine de bakıyoruz. Ve geniş bir kapsamda inceleme imkanımız var. Sonunda topladığımız mantarları uygun usullerle kurutulması, kurutuyoruz. Buradaki amacımız şu, Türkiye'nin her bölgesinden toplanmış doğal mantar örneklerimiz var. Bu mantarları usulüne uygun kuruttuktan sonra isimlendirip Gerekli işlemleri yaptıktan sonra koruyoruz ve e, ileriki nesillere aktarmayı e, düşünüyoruz. Gerekli işlemler, mantarların önce teşhislerini yapıyoruz. Eğer önceden teşhis edildiyse e, kaynakları e, kullanarak, eğer teşhis edilmediyse ülkemiz için yeni bir e, tür şeklinde yayınını yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımız yayınlarımız da var. E, burada hem e, zehirli hem e, yenilebilen veya yenmeyen e, her çeşit e, mantar örneklerimiz mevcut. E, yaklaşık otuz bin örneğimiz var. Bunların e, iki bin civarında e, teşhis edilmiş türümüz var e, fungaryumumuzda. E, Türkiye genelinde de zaten teşhis edilmiş makro mantar olarak e, dört bin beş yüz civarında e, tür var Türkiye'de. Yani hemen hemen yarısına sahibiz diyebiliriz. Aynı ilaçlamamız. Hatta şimdi bir ilaç kokusu vardı sizde.
Evet, naftalin geliyor.
Naftalin.